Herkes Bunu Konuşuyor'dan günaydın değerli izleyiciler. Yeni bir programla karşınızdayız. Bugün programımızda eğitim üzerine konuşacağız. Program konuğumuz da eğitimci Semih Balaban olacak. Sayın Balaban, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler.
Bu güzel programınızda birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. ETV bizim ailemiz. Yıllardır burada eğitim programları yaptık, sosyal programlar yaptık. 5 yıl platform programını sunduk. 2 yılda Kalemler Tartışıyor programında burada değerli yorumcularla birlikte olduk ve sizlerle de yeniden birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum.
Biz de aynı şekilde.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Evet, evet.
Şimdi tabii ki her şeyin başı eğitim diyoruz.
Eğitim.
Eğitime çok fazla önem verilmesi gerekiyor ama ne yazık ki bir vatandaş olarak dışarıdan gözlemlediğim kadarıyla Türkiye'de eğitime çok fazla önem verilmiyor. Yani gelişmiş ülkelere baktığımızda biz onların çok daha gerisinde ilerliyor gibiyiz. Hatta eğitimde sistem bir türlü oturtulamadı.
Evet, programa başlamadan önce gerçekten ülkemiz üzücü günler geçiriyor. Ülkemizdeki karanlık tablo bir eğitimci olarak beni de üzüyor. Öncelikle bu dönemde onlarca şehit verdik. Tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Anıları önünde saygıyla eğiliyorum ve hepsinin mekanları cennet olsun diyorum.
Amin.
Onlara çok şey borçluyuz. Programa böyle başlamak istedim.
Evet.
Zaten eğitim bir ülkenin değil, dünyanın en temel olgusudur. Eğitim 2 çarpı 2 eşittir 4 bunu öğretmek değildir. Eğitim insan davranışlarını olumlu bir şekilde dönüştürmek, insanı insan yapan olgularla buluşturmada en önemli araçtır. Yani eğitim olmadığı zaman bir ülkenin kalkınması, bir toplumun kalkınması, o Atatürk'ün hedef gösterdiği çağdaş uygarlık düzeyine ulaşması mümkün değildir. Siz çok güzel bir giriş yaptınız. Eğitim bizim için en önemli olgulardan biridir. Hava su gibi, Ondan sonra yiyecek gibi en temel ihtiyaçlardan biridir. Ama ne yazık ki ülkemizde biz eğitim konusunda istenilen düzeye bir türlü gelemedik ve eğitimi istediğimiz şekilde biçimlendiremedik ve eğitimin objektif, uluslararası evrensel değerler ölçeğinde gelişmesini ne yazık ki bir türlü sağlayamadık. Ama tabii ki umutsuz olmaya gerek yok. Çok iyi eğitim alan, çok iyi eğitimle bir yerlere gelen bireylerimiz de var. Tabii ki bu bir yerde teselli bizim için ama önemli olan eğitimin tabana yayılması. Yani bütün insanları, ülkemizde yaşayan 70 milyon insanı kucaklayabilmesi ve eğitimde olmazsa olmaz olgu insana endeksli bir eğitim olması gerekiyor. Ama bu konularda daha istenilen düzeyde değiliz. Buyurun, bir şey söyleyeceksiniz.
Peki istenilen düzeyde olmamanın sebebi nedir?
Evet.
Yani niye eğitimde sistem bir türlü oturtulamadı yıllardır?
Ben bunu daha önce de sizin aracılığınızla televizyonda anlatmıştım. Bizde ne yazık ki eğitim denilince sadece üniversitelerde mühendislik fakülteleri, hukuk fakülteleri, tıp fakülteleri algılanıyor ve mesleki eğitim, yönlendirme eğitimi, nitelikli ara eleman yetiştirme eğitimi kesinlikle hiçbir zaman ciddi anlamda bu ülkede ön plana çıkmadı. İnsanların kafasında eğitim denince ben üniversite sınavına gireceğim, üniversitede ondan sonra ya mühendisliği ya hukuku ya tıbbı tutturacağım. Eğitime bu gözle bakılıyor ama bu yanlış. Türkiye'de yıllardır, bu son 10 yıllık dönem için konuşmuyorum yani, yıllardır Türkiye'de eğitimde en önemli eksiklik mesleki eğitimin ve yönlendirme eğitiminin olmamasıdır. Meslek lisesine giden çocuklar ikinci sınıf öğrenci olarak görülmektedir. Yine meslek lisesindeki öğretmenler öğretmen olarak sadece ondan sonra görev yapan ama eğitmede ciddi anlamda adımlar atmayan öğretmenler olarak nitelendirilmektedir. Bunlar yanlıştır. Bizim için en temel olgu eğitimde mesleki eğitime, yönlendirme eğitimine önem vermemizdir. İlle bir çocuk doktor, mühendis, avukat olacak diye bir kural yok. Sizin gibi çok iyi bir televizyon yapımcısı olabilir.
Ondan sonra çok iyi bir kuaför olabilir, çok iyi bir aşçı olabilir, çok iyi bir şoför olabilir, çok iyi bir oto tamircisi olabilir.
Evet.
Bunların eğitimini vermek durumundayız. Yani insanlar bu anlamda mesleki eğitimden de geçmek durumdalar ve alaylı tarzının yanına mektepli tarzını da koymak durumundayız. Hem alaylı olsunlar, yani çekirdekten yetişsinler, hem de o işin bilimsel eğitimini alsınlar.
Evet.
Ve bana göre en büyük eğitimcilik yetenekleri keşfedebilmektir. Siz öğretmenseniz, eğitimciyseniz girdiğiniz sınıfta orada hangi öğrenci hangi konularda yetenekli, hangi konularda başarılı onu keşfedebiliyorsanız işte gerçek eğitimcilik odur. Yoksa 2 çarpı 2'yi öğretmek, işte Amerika'nın başkenti şurasıdır, İngiltere'nin iklimi şudur, bunlar ikinci plandadır. O çocuğun spor yeteneği varsa, siz o çocukta spor yeteneğini, o cevheri görebiliyorsanız veya o çocuğun müziğe bir ilgisi varsa, siz o çocuğu müzik eğitimine, konservatuara, sanatçılığa yönlendirebiliyorsanız eğitim budur. Veya bir çocuğun sağlığa ilgisi olup hemşirelik aşkıyla yanıp tutuşuyorsa, siz öğretmen olarak, eğitimci olarak onu keşfedebiliyorsanız eğitimcilik budur. Bizde ne yazık ki bu anlamda çok eksikler var. Biz insanların yeteneğini, insanların ondan sonra bireysel başarılarını bir türlü tam anlamıyla eğitim sistemi içinde keşfedemiyoruz ve sadece insanları üniversite sınavlarına endeksliyoruz. Bu da doğru bir çözüm olmuyor. Yönlendirme eğitimi, eğer bir çocuğun matematikle, fizikle altyapı anlamında sorunu varsa o çocukta matematik, fiziği öğren diye ısrar etmenin anlamı yok. Benim de tabii ısrar ediyoruz ve o çocuğu kaybediyoruz.
Ama ısrar ediyoruz. Evet.
Benim de matematik yeteneğim yoktu.
Hı hı.
Matematik konusunda başarılı değildim. Annem matematik öğretmeni olduğu halde, örnek yani. Ama hayat ille matematiği bilmekten ibaret değil. Değişik alanlarda değişik yetenekler var. Çok iyi bir boya ustası olabilirsiniz. Hayatınızı onurlu bir şekilde oradan kazanabilirsiniz. Bunun da bir eğitimi var. Yani eğitim dediğiniz olay sadece matematik veya fizik değildir. Hayatın her alanında eğitime bir bütün olarak bakmak gerekir ve meslek liselerinde ciddi anlamda reformlar yapmak gerekir. Manisa'da yaşıyoruz. İşte birçok arkadaş bize İş başvurusuna geliyor. Fabrikalara götürdüğümüzde artık fabrikalarımız da nitelikli eleman arıyor. Meslek lisesi mezunu arıyor ve aynı zamanda eli biraz ondan sonra alet tutan elemanlar arıyor.
Evet.
Bunları nerede yetiştireceksiniz? Düz lisede yetişmesi bunların mümkün değil. Bu anlamda eğitimde mesleki eğitim, yönlendirme eğitimi, ara eleman yetiştirme çok çok önemli. İşte tabii bizim yetkilerimiz yok. Biz sadece bunları dile getiriyoruz. Bunları ben rapor olarak da yazıp yetkililere sundum. Artık karar yetkililerde ve gerçekten eğitimde sorunlar var. Ama iyi bir planlamayla, iyi bir stratejiyle eğitimde her şey %100 çözülmez ama birçok sorun da sevgili Canan arkadaşım çözülebilir diyorum.
En önemlisi de ben şunu düşünüyorum, ezberci anlayışın yıkılması gerekiyor artık.
Evet, evet, evet.
Yani uygulamalı olarak ya öğrenci onu yaşamalı, görmeli ki gerçekten akılda çok daha kalıcı oluyor.
Çok güzel bir konuya.
Ama biz ne yapıyorduk? Yani eskiden bundan diyelim ki 10 yıl önce kitapları açarak işte oradan ezberimizde tutmaya çalışıyoruz ve sınavlara o şekilde hazırlanıyoruz. Bu tamamen öğrencileri okuldan da uzaklaştıracak bir etken bence.
Evet, evet. Güzel bir konuya değindiniz. Ben özellikle de öğrencilerime şunu söylüyorum. Kendim de Hedef Lisesi'nde derslere giriyorum. Burada not almak önemli değil.
Hı hı.
Nottan korkmayın. Yani notu bir şekilde alacaksınız. Ama sizi not kurtarmayacak. Sizi öğrenmek kurtaracak. Bizim de amacımız size not vermek değil, size bir şeyleri öğretebilmek, ezberletmek de değil, öğretebilmek. Öğrendiğiniz sürece hayatta başarılı olursunuz. Ezberlediğiniz sürece bir dönem başarılı olursunuz ama ondan sonra o ezberin arkası gelmez, tıkanır gidersiniz. Ama bir şeyi öğrendiğiniz zaman, o felsefe olarak sizde oturduğu zaman ondan dolayı korkmayın ve özellikle de bizim en önemli eksiklerimizden biri, hep üzerinde duruyorum. Benim temel felsefem arkadaşlarımıza iki alışkanlık kazandırmak. Bir, çalışma alışkanlığı, iki, okuma alışkanlığı. Çok dilim döndüğünce onlara anlatıyorum. Okumak, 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 çalışmak, çalışmak, çalışmak. 20 dakika okuyun, yarım saat okuyun, ille kitap okumayın, gazete okuyun ama ne yazık ki Günümüz gençliği sosyal medyadan başka hiçbir şeyi takip etmiyor. Bilgisayardan ve cep telefonundan başını kaldıramıyor. O cep telefonları bizim gençlerimizin 6. duyu organı olmuş. Hani diyorduk ya, önceden 5 duyu organı var.
Evet.
Şimdi 6. duyu organı o telefonlar olmuş ve gençlerimiz okumuyor. Özellikle de ben bir eğitimci olarak hem kendi kurumlarımızda hem de <clears throat> çevredeki <clears throat> özür dilerim, <clears throat> sohbetlerde eğitimde başarılı olmak için okuma alışkanlığının ve çalışma alışkanlığının mutlaka olmasını istiyorum. Çalışma ve okuma alışkanlığı olan hiçbir öğrenci başarısız olmaz. Aynı zamanda gençlere şunu aşılamak gerekiyor ve bunu da inatla savunuyorum. Bir, emek en yüce değerdir. Bu dünya görüşü en doğru görüştür. Nasıl siz burada Canan Sarıgöz olduysanız bir emek sonucu oldunuz. Hemen birdenbire olmadınız. Buranın tozunu yuttunuz. Burada yer yer gecelere kadar kaldınız, çalıştınız, ettiniz. Bir emek harcadınız. Yani hiçbir şey emeksiz olmuyor. Ama artık bizim gençlerimizde emek harcamadan bir yere gelme düşüncesi maalesef egemen. Hepsi için söylemiyorum ve gençlere özellikle vermemiz gereken en önemli kültürlerden, en önemli felsefelerden biri de emek en yüce değerdir felsefesi. Emek harcanmadan, emek olmadan hiçbir yere gelemeyeceğinin altını çizmek. Ve yine özellikle özgüvenin gelişmesi konusunda gençleri teşvik etmemiz lazım. Bırakın saygı kuralları çerçevesinde kendilerini özgürce ifade etsinler. Saygı kuralları çerçevesinde öğretmenleri, yönetimi, varsa yanlışlar onları eleştirebilsinler. Siz gençlerin önünü kapatırsanız, gençlere hayır sen konuşamazsın, sen eleştiremezsin dediğimizde o genç kendi kabuğuna çekiliyor. Kız veya erkek fark etmez.
Evet, evet.
Önemli olan onları yüreklendirmek, saygı çerçevesi kurallarında öğretmenleri, kurumu, yöneticileri veya ailesini eleştirebilmek. Bunu biz sağlarsak gençlerde bir özgüven patlaması olur. Özgüveni olan insanlar da yaşamda başarılı olur. Biz aynı zamanda sorgulayan, araştıran, soruşturan ve kendini ifade eden gençlerin yetişmesinin önünü açmalıyız. Altyapımızı ona göre kurmalıyız diye düşünüyorum sevgili Canan arkadaşım.
Evet, Semih Hocam, az önce çok önemli bir şeye değindiniz. Siz dediniz ki biz öğrencileri becerilerine, hünerlerine göre ayırırsak, yeteneklerine göre ayırırsak çok daha başarı oranı Olur diye bir sonuç çıkardım ben. Peki gençlerde son yapılan anketlere göre mutsuzluk oranı çok fazla yüksek. Bu da acaba sevdikleri işi yapmamalarından kaynaklanıyor olabilir mi? Örneğin ben belki de yazı yazmayı çok seviyorum ama bu işi yapıyorum. Yani belki de yazar olsam ya da ressam olsam çok daha mutlu olacağım. Ama belki para kazanamayacağım.
Evet. Şimdi gene güzel bir konuya değindiniz. Mutluluk, mutsuzluk biliyorsunuz göreceli bir kavram ama toplumun genelinde bir mutsuzluk olgusu var. Bu gençlerde de var, yetişkinlerde de var. Bunun tabii ki en temel nedeni ekonomik sorunlar, ekonomik gelecek kaygısı. Bu gençlere de yansıyor, büyüklere de yansıyor. Gerçekten ekonomik sorunlarını çözmeyen birinin mutlu olması mümkün değil. Ve aynı şekilde geleceğini göremeyen bir gencin de acaba ne olacağım? Üniversite sınavını kazandım. Üniversite sınavını kazandıktan sonra 4 yıl, 5 yıl emek harcayacağım, bitireceğim. Bitirdikten sonra ne olacağım? Bitirdikten sonra yine bir ayrı mücadele başlıyor soru işaretleri gençlerde mutsuzluğa yol açıyor. Bir de gençlerde, ben psikolog değilim ama bir yalnızlaşma var eğitimci olarak.
Evet.
Sadece kendilerini sanal dünyaya hapsediyorlar. Sadece mutluluğu sanal dünyada arıyorlar. Bizim zamanımızdaki dostluklar, arkadaşlıklar, arkadaş için her türlü fedakarlıklar, arkadaşın sırdaşı olma, sosyal ilişkiler şimdi gençlerde pek yok. Bazen gözlemliyorum kafelerde 4 tane genç oturmuş, dördü de her birinin elinde bir telefon, ya mesajlaşıyorlar ya başka bir şey yapıyorlar.
Bilgisayar. Evet.
Yarım saat gözlemliyorum ondan sonra bir eğitimci olarak bakıyorum ki inanın yarım saatte bir kelime konuşmamışlar.
Evet.
Şimdi telefonla siz bir yere kadar mutlu olursunuz. Bilgisayarla bir yere kadar. Ben sizle iyi bir ilişki kurarsam, sizden bir şeyler öğrenirsem ve iki ondan sonra sohbette iki moral bulursam mutlu olurum. Ama öteki türlü yalnız insan aynı zamanda mutsuz insandır. Gençlerde maalesef bu yalnızlaşma eğilimleri de mevcut. Kendisini sanal dünyada mutlu hissetmeye çalışıyor ama o mutluluk ya sahte bir mutluluk oluyor ya da geçici bir mutluluk oluyor sevgili Canan arkadaşım.
Peki dershaneler konusunda ne düşünüyorsunuz? Yani öğrencilerin dershanelere mecbur bırakılması, sanki dershaneye gidemezse üniversite sınavında başarılı not alamayacakmış gibi bir algı var.
Şimdi bu konuda Artık dershaneler kalmadı. Bana göre temel lise dönüşümü de devlet açısından doğru bir dönüşümdü. Neden? Onu da anlatayım. Şimdi sistemde şöyle bir farklılık vardı. Neydi o farklılık? 12. sınıfa öğrenci geldiğinde devlet okulunda sadece 12. sınıf konularını işliyor.
Evet.
Ama YGS dediğimiz, LYS dediğimiz sınavlarda 9. sınıf konularından sorumlu, 10. sınıf konularından sorumlu, 11. sınıf konularından sorumlu, 12'den zaten sorumlu. Şimdi doğal olarak okulda sadece 12. sınıf konuları işlendiği için 9, 10, 11 eksik kalıyor. 3 sene önce öğrendiği konuyu öğrenci unutuyor ya da az hatırlıyor. O zaman da kendiliğinden bir dershane ihtiyacı veya dışarıdan bir bilgi alma ihtiyacı doğuyor. Bu dershane de olabilir, özel ders de olabilir, grup çalışması da olabilir. Bundan kaynaklanıyordu. Ve özellikle bu TEOG'la birlikte gene etütlere gidiyor artık öğrenciler. Bu da yasal bir şey, etütler.
Evet.
TEOG'la birlikte sadece 8. sınıf konularından sorulduğu için bu dershane ihtiyacını azalttı. Sadece 8. sınıf konularından olduğu için okulda zaten 8. sınıf konularını çocuk görüyor. İyi bir öğretmenle, iyi bir sistemle çok ciddi bir dışarıdan bilgi alma ihtiyacı kalmayabilir. Şimdi temel liselere gelince dershanelerden temel liseye dönüşüm devletin yükünü biraz hafifletti. Ve ben özellikle de 12. sınıflarda temel liselerin dershaneye ihtiyaç kalmadan bu işi götüreceğine inanıyorum. Bütün temel lisedeki arkadaşlarımız, Manisa'da kaç tane temel lise varsa hepsi saygın kurumlar, hepsi kaliteli kurumlar, yıllardır bu işi bilen kurumlar, bütün temel liseye dönüşen ondan sonra eski dershaneci arkadaşlarım, orada onlar 9. sınıf, 10. sınıf, 11. sınıf konularını temel lisede anlatıyorlar. Biz de hem 12'yi anlatıyoruz hem de 9, 10, 11'i anlatıyoruz ve temel liseye giden öğrencilerin hiçbirinin dershane ihtiyacı otomatikman kalmıyor.
Okullarımız da bu konuda kurslar açmaya başladılar ve öğrencilerimizi yetiştiriyorlar. Bu anlamda sistemdeki yanlışlıktan dolayı dershane ihtiyacı doğmuştu. Ama dershaneler olması eğitimin ondan sonra nedeni değildir. Eğitim sistemindeki çarpıklığın nedeni değildir. Tam tersi sonucudur. Siz son kez tekrarlayayım. 9, 10, 11. sınıf konularını okulda işlemiyorsanız ve bu 9, 10, 11. sınıf konularını da YGS'de, LYS'de soruyorsanız öğrenci bu bilgiyi dışarıdan almak isteyecektir. Bunun adı dershane de olur, şimdiki adıyla özel öğretim kursları da olur, etüt de olur ama bu bir ihtiyaçtır. Ama temel liseler bu dershane ihtiyacına %100 son verecektir.
Evet, peki Sayın Semih Balaban, 2015-2016 eğitim öğretim yılı açılıyor. Az bir zaman kaldı.
Evet, evet, evet.
Bununla ilgili hem öğrencilere neler söyleyeceksiniz hem de sizin hazırlıklarınız nasıl oldu?
Biz Hedef Eğitim Kurumları olarak Hedef Lisesi'nde 31 Ağustos'ta kendi öğrencilerimize, 12. sınıf öğrencilerine sınava hazırlık adı altında programa başlamıştık. Ve yine devletin de izniyle devlet özel okullar erken açılabilir dedi. 14 Eylül'de hem Hedef İlkokulu'nda, hem Hedef Ortaokulu'nda, hem Hedef Anaokulu'nda ve Hedef Lisesi'nin diğer 9, 10, 11. Sınıflarında eğitim öğretime başladık. Ve bu eğitim öğretim yılının da ben tüm Türkiye'mize ve Manisa'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ve daha nitelikli, daha dinamik, daha başarılı bir eğitim döneminin geçmesi için bütün eğitimcilerin, bütün öğretmenlerin, bütün yöneticilerin daha fedakarca, daha ciddi bir şekilde çalışması gerektiğine inanıyorum. Öğrencilerimize de önerim, biraz önce söyledim, emek en yüce değerdir. Emek olmadan hiçbir şey olmaz. Bizde ondan sonra Ahu Tamilci diye çok iyi bir matematik öğretmeni arkadaşımız var. Onu hep örnek gösteriyorum. Buradan da göstereyim. Kendisi 50 saat derse giriyordu. Hukuk fakültesini kazandı. 50 saat haftada derse giren Ahu öğretmen 4 yılda hukuk fakültesini de bitirdi. Şimdi hem öğretmen hem de iyi bir avukat olma yolunda ilerliyor. Yani şunu demek istiyorum. İnsan isterse her şeyi yapar.
Siz öğrenci olarak sadece işiniz öğrencilik. Yani herkesin bir işi var. Öğrencilik de bir iştir.
Evet.
İşini hakkıyla yapmanız gerekiyor. Emek harcamanız gerekiyor. Bir öğretmen haftada 50 saat derse girip hukuk fakültesini kazanıp hukuk fakültesini 4 yılda bitiriyorsa ve o 4 yıl boyunca da yine aynı tempoda öğretmenliğini yapıyorsa öğrencilerin kesinlikle isterse her şeyi yapacağına inanıyorum. Ama hani biraz önce söyledim ya, o çalışma alışkanlığı, bu çalışma alışkanlığını vermemiz gerekiyor. Ağaç yaşken eğilir, doğru bir deyimdir. Fakat zararın neresinden dönsek de kar, 9. sınıf öğrencilerine de başlasak, 10. sınıf öğrencilerine de başlasak, bu anlamda öğrencilerimizin ciddi anlamda çalışma alışkanlığının olması gerekiyor. Dersleri de derste izlemeleri gerekiyor. Canan arkadaşım, ders derste öğrenilir. Özel derste şurada burada eksikler tamamlanır. Özel derse karşı değilim ama nasılsa ben özel derste yok böyle bir şey. Siz bütün öğrenci arkadaşlarıma sesleniyorum. İster özel okula gitsin, ister devlet okuluna, dersi dinleyecekler, dersi derste öğrenecekler. Anlamadıkları yerleri de çekinmeden öğretmenlerine soracaklar. Her öğretmen de ister özel okulda olsun, ister devlet okulunda olsun, etik gereği, meslek sorumluluğu gereği o öğrencilerin sorusuna cevap vermek, o öğrencileri aydınlatmak, o öğrencilerin eksiklerini tamamlamak zorundadır. Nasıl doktorların Hipokrat yemini vardır, aynı şekilde öğretmenlerin de bir ondan sonra etik anlayışı vardır. Her türlü soruyu öğretmenin öğrenciye açıklaması onun doğal görevidir. Bunları yapacak öğrenci arkadaşlarımız ve devamsızlıktan uzak duracak, koşa koşa okuluna gidecek, bir şeyler, sorunlar varsa da saygı çerçevesinde gerek müdürleri, gerek öğretmenleri, gerek rehber öğretmenlerini uyaracak, her türlü sorununu şeffaf bir şekilde paylaşıp yasalar çerçevesinde, saygı kuralları çerçevesinde çözüm arayacak.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyoruz biz verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ediyorum. Rica ederim.
Çok güzel öğütlerde bulundunuz öğrencilere. Umarım çok başarılı bir yıl olur eğitim öğretimde.
İnşallah hepimiz için.
Çünkü gelecek çok önemli, gençler çok önemli. Ne kadar önemli olduklarını bilsinler. Çok sağ olun.
Evet, ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Değerli ETV izleyicileri, Herkes Bunu Konuşuyor'un sonuna geldik. Salı günü yine saat 10.30'da biz ETV ekranlarında olacağız.